Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Yeni bir Bedwars videosuyla daha beraberiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet. Allah Allah Allah. Miraç yol çekmedin mi sen hala? Oo.
Ay, ama bana çok sen çık Allah Allah. Bir kere de farklı oynayayım ha Allah Allah. Hep aynı aynı olmuyor ya.
Miraç çekti mi yol? Şu vantilatörü bir açacağım bir saniye, çok sıcak.
Ya abi ya basmasa basacağım yere düştüm ya. Allah ne konuşturuyorsun beni.
Ay yürü git, bahaneye bak ya. Bahaneye bak ya.
Abi git Allah Allah.
Enes.
Efendim?
Artık elmasa yol çek, sen çekiyorsun ha. Senin görevin artık o. Oğlum yatağı kapat, yatağı kapat Miraç.
Yunus abi, Yunus abi ben ortadayım.
Ben de ortadayım.
Abi ortaya gelseniz Yunus abi adama top bu da ortaya gidiyor. Oho.
Aa gel gel, sarı burada, sarı burada, sarı burada. Miraç sarı sarı ortada, yukarı çıktı. Gel gel gel. Yukarı çıktı, içeride içeride içeride.
Abi adam geliyorum geliyorum geliyorum.
Bak bak bizim base'e koşuyor ikisi de. Elmas elmas dikkat et, ikisi de bizim base'e geliyor.
Abi öldü mü?
Tamam öldü öldü. Arkaladım salakları. Ha bizimkiler değil değil mi bunlar? Tamam salak diyoruz ya şimdi. Sait de şey çıkmaz.
Ya abi yani sayfa ses bak neyse Allah'ım.
Sen zümrütleri topladın mı?
Abi adamlar gel diyorsa size ne kadar. Dur dur kim geliyor ki Sait? Sait kim? Dur dur Sait bakalım kim daha iyi oynuyor.
<laughs> Aga be. Gel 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 Miraç, ortaya çabuk yardıma gel. Ulan sen var ya adamsın ha. Ama öldüm, ikisinin de canı 3 falan kaldı ya.
Ya.
Ya 3 tane zümrütüm vardı biliyor musun ya? Oha Elmas ne yaptın oğlum?
Yunus abi, Yunus abi Sait nasıl harcadı baksana. Kapala Miraç.
Elmas altın at bari lan, burada bekliyorsun. Adam.
Lan yazacağım diye. Hay.
Ya Miraç ne yapıyorsun?
Yazacağım diye yazacağım diye sağ attılar ya yazarken.
Lan şerefsiz Sait. Yunus abi biri kırıyor.
Öldür şunu, öldür.
Ya. Aa, dur dur ben maçı vereceğim.
Miraç yatak gitti Miraç.
Abi alacağız maçı, rahat ol.
Arkıt bak sarı geldi sarı.
Kır kır. Sen bir kırsın ya. Enes abi gel kırsın kırsın.
Enes yatak yok oğlum, o niye oraya girdi ki?
Yatak var sanıyor.
Elmas ölme Elmas.
Ben şunu aldım tamam Sait.
Hadi bir altın daha. Öldü mü?
Öldü abi.
Miraç ne olacak Miraç? Yatağımız yok Miraç.
Ay ben de sıkıntı etme.
Miraç şu yanlara bir yol mu çeksek? Ha?
Ha, siz çıkın ben midden CS kasacağım.
Sen bir zümrüt kas ya.
Yoksa benim sıçrama iksirim yani. Bildirir destan. Gel bakayım. Gel bakayım çocuk olan. Oo.
Of 9 elmas aldım geliyorum, keskinlik basayım.
Abi 200 zümrütüm var Yunus abi. 200 zümrüt gelmek zorunda canım yok. İki kişi geldi. Sen gir.
Bir altın elma alalım. Ben şimdi diğer tarafa çekeceğim Miraç.
Tamam abi sen çek.
Bir sen bak adamlar gelmiyor değil mi? Şu yan oraya yol çekmiş mi kimse? Oğlum İnşallah alev topu yemeyiz.
Çekme Yunus abi. Yunus abi dedim işte bir kere işte sadece sayı yazacağım diyeyim Yunus abi. Mesela öldük ya.
Ya Miraç ne kadar noobsun ya. Bizim yatağımızı kim kırdı?
Şey sarı.
12 elmas daha aldım geliyorum. Bari zümrüt alamıyoruz. Bari şey yapalım ya. Bunları fullleyelim de.
Abi gelsene işte ortaya gelsene, orta bizim şu anda.
Allah mı? Dur.
Bizim değilmiş, bizim değilmiş.
Ölme Miraç aman.
Yo. Güzel kim o team diyor yok ya.
Şş, hadi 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 bak bak. 2 tane gelişim yaptım Miraç. Makine olman lazım senin Miraç.
Yunus abi 10 zümrüt. Gel atayım.
Miraç bize de getir ya zümrüt. Ben elmas kasıyorum tamam mı?
Öleceğim öleceğim.
Geleyim yardıma. Mide.
Dur abi. Aa, dur abi sıçrama ikisini aldım direkt çıkacağım yukarıya.
Geleyim yanına. Mide.
Ben geldim geldim.
Tamam. Sen full set oldun mu?
Abi olacağım şimdi.
Tamam sen ol. Zaten bir zümrüt kalıyor değil mi geriye?
Yok abi 10 zümrütüm var ya. Ben boş görür müyüm?
Tamam oğlum. 9 zümrüt işte onun full set.
Yok abi 9 değil. Abi bir de kılıç aldım.
Geliyor kırmızı geliyor bize. Kırmızı geliyor.
Abi bir de kılıç aldım. Tamam abi ben de. Ay bir de kılıç aldım elmas. Yunus abi. Yok görünmez diyecektim de.
Heh.
Heh. Ha, gel.
Oğlum biz bayağı iyi olduk ha şu elmaslarla bu arada. Görünmez mi şu an o? Ha, oradaymış. Peki onu alev topu yollamayayım mı?
<laughs>
Ha? Aa.
Heh, çık çık ne altı ediyor? Ha anladım.
Ben elmasa gidiyorum. Miraç orası sende.
Allah Allah.
Kim o? Kim bu?
Sait kanserlik yapıyor. Ban yiyeceğim Discord'dan sonunda ya.
Oğlum şey geçen oyunda karşıdaki adamlar aynısını diyordu biliyor musun? Yukarı çıkıp çocukluk yapıyorlar, noobluk yapıyorlar diye.
Abi kendisi gelmek yemiyor ya.
Oğlum bunlar full set olursa sıkıntı ha.
Ya abi zaten oynayamıyor mesela Sait alsak da abi zaten geri kalan oynayamıyor. Abi orada abi yok öbür adam oynuyor abi Sait de oynayamıyor.
Kivo oynar Kivo.
Öbür adam zorluyor beni biraz. Yunus abi Sait'i banlama iznin var mı Discord'dan?
Öldün mü?
Yok ya kanserlik yapıyor orada bekliyor.
Yok yok.
Baksana ya. Gir. Allah Allah. Mesela bir artık 10. bana atsana işte ben bunu düşürürüm burada.
Alev topu var iki tane, gidip alıver ya. Şimdi ben bu tarafa geldim.
Abi yok. Abi top bende.
Oğlum alsana 40 demiri hemen.
Abi gelmiyor 40 demir bir saatte. Giriyorum çıkıyorum yok. Yunus abi ben bak mesela Sait bizi oyalıyor Yunus abi öbürleri ortada kasılıyor.
Miraç ben gidiyorum sarıların base'ine. Kim mavi?
Aha.
Elmas mı? Elmas. Ha! Öldü mü o? Düştü mü? Rastgele attım.
Doğru. Yunus abi ben bu ortaya ona salmayayım da.
Miraç ortaya git, geliyorum ben de. Ya ben var ya full elmas set çekemedim hiç ya.
Abi ben hızımı içtim gel. Kim istiyor kim gel. Gel kim gel gel gel. Gel gel gel. Tamam kim gitti. Sıradaki. Abi el rakusunu açtım Yunus abi. Aa gel gel. Sait neresin gel gel. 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 Yemiyorum lan neyse gelmek. Aynı yukarılarda geziyor.
<laughs> Miraç zümrütler sende mi? Aldın mı, topladın mı?
Ben daha 12 tane gel gel.
Bana bir tükür tükür ortadayım. Hah.
Dur abi belki sonra toplayayım da.
Sen burada tek halledersin hepsini ya.
Abi yok yani sıkıntı yok. Mesela gap var sadece gap aradım sadece. Heh, tamam.
Ben şimdi bütün elmasları fulllemeyeyim mi? Onlar yapmış mı keskinlik falan?
Yunus abi mesela ortaya gelsene Yunus abi. İkisi geliyorlar.
Geliyorum ama hiç altın elmam yok. Hepsini sana attım.
<laughs> Sayı da bak kendi yükseliyor ya.
Miraç bir set çekip gelse miydim ya hemen?
Tamam abi gidecek gidecek ya.
Ya çünkü hala demir kılıcı var elimde, biliyor musun?
Ya bunları ben bu yoldan bunları çıkartmam zaten.
Şimdi ölürüz ölürüz.
Yunus abi Kivo bizim yan elmasından gidiyor Kivo. Yunus abi. Bizim yan elması geliyor.
Tamam. Ben oraya gidiyorum o zaman.
Bir bakıver ona.
Helal lan elmas.
Abi güçsüz 4 olsa var ya Yunus abi. Ben daha burada ölmem.
Dur yapacağız şimdi, dur dur. 40 elmas mı istiyor?
Yok abi 25 mi 30 mu öyle bir şey. Yunus abi bunlar kasıyor her şeyi. Elmasları yanlardan falan.
Aslında ya. Biz iki yandan kasıyoruz. Onlar da mı iki yandan kasıyor?
Onlar da iki yandan kasıyor.
Ama Enes elmas sanki onların oradan topluyor.
Ay ikimiz de onları oradan topluyoruz Yunus abi. FS'deyiz orada.
Onların gidip şey yapayım mı?
Ne Yunus abi?
Ben burada bekliyorum bu arada.
Yunus abi orta orta Yunus abi orta orta orta.
Ben elmastayım. Geleyim mi ortaya?
Aa biri burada, biri elmasta.
Abi ki o gelmeye korkuyor.
Biri elmasta. Miraç.
Yunus abi. Yunus abi ki o gelmeye korkuyor ya. Yunus abi geldi Yunus abi.
Korkuyor mu?
Yunus abi geldi Said'i izliyor. Said'i öldürüyorum ya. Asla inmeye korkuyor ya.
Oğlum makro karşısında duramıyorlar demek. <laughs>
Abi el makrosu ya.
Allah mı?
Sait gel. Yunus abi yandan geliyor, Yunus abi yandan geliyor, yandan geliyor, yandan geliyor ilk kişi ki bu da yandan.
Oradayım ben. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne oldu lan?
Yunus abi. Peki ben görünmezlikle bunun yanına gitmem yok mu? Yunus abi.
Kim atıyor lan onu?
Yunus abi ben bir çılgınlık deneyeyim mi? Abi işte biri var.
Base'de ver, evet evet. Yukarı çıkıyor. Base'in üstüne çıkıyor bu arada.
Çıksın.
Ama artık o yok.
Ya Yunus abi de Sait benden iyi oynuyor ya. Bir de benden iyi oynuyor ya. Yunus abi benden iyi oynayana bak. Yunus abi.
Heh.
Benden iyi oynayana bak.
Miraç dalalım mı bunların base'e?
Abi gelin ya Yunus abi ben size çekeyim. Hepimize bir görünmezlik falan gel ya.
Dur bekle Miraç. 6-7 elmas sonra zırhı bir tık daha geliştireceğim. Hatta diğer tarafa gitsem alsam tamam.
Yunus abi ben sakılayım bunlara ya.
Ben de şu tarafa, şu elmasa gidiyorum ben.
Yunus abi ben deneyeyim mi? TNT alıp.
Ne? Yatak mı?
Hı hı.
Ama sen ölürsen kaybederiz.
Yunus abi bana güvenin, bu maçı alacağız. Bunu yaparsak.
Oğlum Ender'la mı gitsek hep beraber?
Abi Ender Pearl'den Yunus abi anlar bizim gittiğimizi.
Tamam oğlum çatışarak alırız bence biz onları.
Abi adamların da elmas setleri var ya.
Oğlum bu kadar geliştirme yapmışlar mı?
Bilmiyorum ki abi.
Bizim kadar. Elmas var mı hiç ya? 38 elmas lazım. 8 elmas Miraç.
Yunus abi gidiyorum.
Miraç yapma Miraç. Sen görünmez misin? Helal. Helal.
Kime gitti?
Aga be. Kim o nasıl öldü? Aşağı mı düştü?
Galiba abi. Öldü veren dediğine göre.
Miraç son 4 elmas aldın mı? Şuradan karşıdan bitti. Zırh full.
Abi full ne ya? Yoksa sıradaki Sait.
Kim kaldı?
Sait.
Sait'le Hard Yes. Elmas. Bizim elmas nerelerde geziyorsa bir yerden elmas topluyor.
Enes abi.
Enes elmas zırhı yaptım ben bu arada. 30 elmas oldu.
Abi Enes abi gel basmayı unutuyor. Bak, konuşuyor da şu an.
Şey diyeyim ben ama ben sabahtan beri sarıların <laughs> base'indeyim.
Gördüm ben seni çünkü uzakta. Zırhı bastım ben elmas.
Evet.
Adamsın, bende de 9 elmas var.
Şey yap sen, şu demir madeni var ya.
Yoksa ben de 12 13 ne yapacağım ben bu kadar
Ha.
Hatta ejderha diyor lan.
demir ya?
Fazladan bir ejderha ne oluyor la?
Yunus abi oyunun sonunda Yunus abi oyun bitmezse ejderha var Yunus abi oyunda.
Bunlar base'inde mi bekliyor?
Aa base'inde yay almış ya. Yunus abi gelsenize be.
Ben ortadayım şu an.
Ya kanser ya, bu da kanser. Yunus abi base'e gelsenize. Ama adam oku var.
Hangi base'e? Siz bizim base mi?
Yok.
Onların base mi? Helal. Aa, aga be. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kolay bir oyundu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.